Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle V S diye bir seriye başlıyoruz. Bugün karşımızda Socialfield arkadaşımız var. yirmi beş bin kupada ve benden çok çok iyi oynuyor. İlk önce Bibi V S'si ile başlayacağız. Şimdi ilk öncelikle kendime çok bir güvenim yok yani. Çünkü bu map biraz da şans map'i. Böyle <laughs> bak lag oldu orada, Bibi döndü biraz. Aslında balonun da mesafesini uzasa güzel olur. Ay. Onu bunu bilmem de balon iş yaptı. Rahat iş yaptı. Hadi gelsene, come on. Come on. Çok güzel vurmadık mı? Hayır hayır. Orada bu arada gerçekten ne yaptım bilmiyordum. Hayır. Ya bu trick shot yüzünden bir gün bir sakatlık çıkacak arkadaşlar. Nice goal. Bu bir. Ya bak şu ilk vuruşu yemeyi sevmiyorum. Yemin ederim orada balona güvendim. Orada dedim ki balon kesin oradan alır. Trickshot değil, trickshot değil. Hayır yemez. Ya bir de cid... Hayır. Hayır. Bir de ta- şey yapar gibi, köpek çağırır gibi. Hayır. Hayır. <laughs> Ya bunu karşımızdakine söylemiyorum bu arada arkadaşlar. Eleş... Yut yut. <sighs> Tamam sakin. <laughs> O sinir. O. Yemezsin. Bunu yemezsin. Neyse Bibi'den sonra da Colt V S'miz vardı. Hemen şuradan Colt alalım. Evet, Colt V S'sinde görüşmek üzere. O Bibi V S'sinde yediğim o golden sonra arkadaşlar. Yani ben kendimde değilim. Öyle gol mü yenir ya? Çok güzel. Öldürdük ama öldük. Ay öldük ama öldürdük. Pardon, yanlış oldu. Magnum Special var çünkü benimle aynı mesafeden vurabildi. Ben ondan ay, açıldı şeyi almış. Nice.
Bir dakika. Ya hayır. Çok güzel bir şekilde aldık. Nice. Şimdi sürpriz V S'ye geçelim. Sürpriz V S'miz benim zamanında yedi yüz otuzdan yedi yüz kırklardan yedi yüz elli yapamadığım karakter Shelly. Bu arada ben hiç Brawl Pass almadım arkadaşlar. Bende de var o gadget. Şuradan birazcık spam'e oyn-, spam'a oynayacağım. Bakın o Bibi'deki şeyi yaparsa cidden. Oo, yapmadı ama yani bu da fena değildi. Hayır. Ya ne yapıyorsun? Hayır. Bu arada gerçekten orada ne yaptığımı bilmiyordum. Sadece şey böyle gol atacağız bas, gol atacağız bas. O hayır. Tamam. Tamam. Birader sen hayırdır. Atarız atarız. Ya bir daha trick shot denemeyeceğim. Geldiği gibi vuracağım. Hayır hayır hayır. Deminki şeyi yapacak. Deminki şeyi yapacak. Gerçekten deminki şeyi yapacak. Hayır. Hayır. Aa, olmadı gol. Demek ki bir şeyi yanlış bastı. Bende şey var, yara bandı var ondan. Yoksa çok rahat alır beni. Teşekkürler, ben almayayım. Olur olur, yeriz yeriz. Bak. Nereye gitti o top? Şu anda kend şeyi sattım bu arada, maç. Bir tık sattım. Lan dur. Ya ya. Arkadaşlar top bozuk. Ay. Çok güzel. Son saniye bir gol. Bu videomuz şu anlık sonumuza ge-, son bu videonun şu anlık sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.